Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Üçgende eşlik ve benzerliğin ikinci testindeyiz. Başlayalım. Hemen sorumuza inceden inceye yaklaşalım. bir. A B C üçgen D E A C'ye paralel, verilen eşitlik e, uzunluklara göre x nedir? Şimdi uzunlukları bir yerine yazalım. B E beşmiş, E C üç tamam. D E x artı iki. Şu uzunluk x artı iki. Şurası da A C'de üç x eksi bir. Bir üçgende hemen sana şunu hatırlatalım. Gerisi kolay. Anam nasıl çizgiyi ayar, kalın ayarlamışım hemen. Zaten sonra önemli değil. Şimdilik mantığı anlamak yeterli. Şimdi paralellik şart. Paralellik olmazsa bu dediğim olmaz. Kural neydi? Kısanın yakını uzunu, uzu, uzunun uzağı uzunu. Şöyle bir benzerlik vardı. Tepeden başlayacağız. O zaman diyeceğiz paralellik varsa dedik ama e var zaten. D, E, B, A, C paralel. O zaman da tepeden kısanın kısa parçaya oranı, uzun parçanın uzuna oranı da diyebilirsin. Başka versiyonda var. Şu an kafa karıştırmak istemiyorum. beşin x artı iki oranı ikiye oranı eşittir sekizin neye oranı? üç x eksi bire oranı dedik. Ama şunu az geri alacağım. Çirkin yazdım biraz orayı. Eksi bir olarak getirdik. Peki. E, içler dışlardan on beş x eksi beş eşittir sekizin eksi artı iki çarparsam sekiz x artı on altı. Bunu buraya yollar. Bunu da buraya yollarsam yedi x eşittir yirmi birden x dediğim ifadenin üç olduğunu da kolay bir şekilde bulmuş oluyorum. Zaten bana da x soruyor. Edirne'nin yine aynı paralellik verilmiş. Burada görelim. Yani şu şuna paralel. Verilen uzunluklara göre x nedir? Arkadaşlar şurada Z kuralını gördün herhalde. Hatta onu da çizeyim direkt görebilirsin. Paralel iki doğru arasında. Z'den şunlara ben A A diye isim verirsem Z kuralından burada A değil mi? Evet. İkizkenarlık çıktı bak. Bura altı ise bura altı. Artık tepeden o kuralı beraber işletebiliriz. dördün altıya oranı, onun x oranı. Yazalım. dördün altıya oranı, onun x oranı. İçler dışlar dört x eşittir altmıştan iki tarafı da dörde böldüğümde aradığım x değerinin on beş olduğunu görüyorum arkadaşlar. Felaket yağmur yağıyor. İnşallah sesi etkilemez Denizli. üç. A B D C'ye paralel demiş bize. İnşallah yalan söylemiyor. Peki.
B E X neresi? Şurası X. E D üç X eksi beş. Evet. D C iki A B. Yani A B'ye ben ne diyeyim? Ben sevdiğim bir harfi vermek istedim. A B'ye M dersem D C iki M'dir. Verili. Zeynep resim defterine karşılıklı iki kenarlarından biri diğerinin iki katı olan bir kurdele resmi çiziyor. X nedir arkadaşlar? Açıları verdim mi gerisi kolay. Şuraya ben alfa dersem ters açılardan burada alfa olmaz mı? Evet. Z kuralı var. Paralel demiştim. İki türlü de Z var arkadaşlar. Bir böyle Z var. Bir de şöyle Z var. Bakın şöyle düşünün. Buradan böyle. İkisini de kullanacağım ben. Şimdi bura alfaydı. Bak şuraya beta dersem ben. Ters açılardan burada beta olmaz mı? Evet. Z kuralından. Buraya ben teta dersem burada teta olur. Şimdi küçük üçgen büyük üçgen diye iki ayrım yapmanı istemiştik senden. Küçük üçgende alfanın karşısında ne var? M. Büyük üçgende alfanın karşısında iki M. Eşittir. Küçük üçgende x değeriyle ilgili yorum yapıyoruz ya. Ee, şeyleri yazmamışız. Heh, yazmışız. Küçük üçgende teta'nın karşısında küçük üçgenden başladığım için küçük üçgenden devam ediyorum. X var. Büyük üçgende teta'nın karşısında üç x eksi beş var. beş var. Güzel. M'leri götürdüm. İçler dışlardan. Burada bir kaldı zaten. üç x eksi beş eşittir iki x'e. Bunu buraya. Bunu da buraya yolladım mı x değerinin beş çıktığını beraber görüyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz o zaman? Tamam. Gelelim dördüncü sorumuza. Çok hızlı gittik. Verilen açı ve uzunluk ölçülerine göre A E'nin E D'ye oranı. Şimdi benzerlik için iki dik üçgen benim genellikle, şu her zaman dememek artık demiyorum ama genellikle işime gelir. Bir de şunu çok söylemiştik. altmış, kırk beş, otuz gibi açıları gördüm mü karşısına diki yapıştır. Benzerliği oradan yakalayacağız zaten. Şimdi doksanı diki indirdim. iki indirdim. doksan, otuz, altmış, doksan, altmış, otuz. doksanın karşısı dört kök üç, otuzun karşısında onun yarısı iki kök üç. altmışın karşısında otuzun karşısındaki kenarın yani iki kök üçün kök üç katıdır. Buradan da altı gelir. Şimdi şu iki üçgende şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle çok taşmamaya çalışıyorum. Burayla bu üçgenle bu üçgen arasında karşılıklı paralellik olduğuna göre bir kenar arasında bir kelebek benzerliği var, açıklayacağız şimdi. doksanın karşısı dört, otuzun karşısı ikidir. Şimdi dikkat et. Şuraya alfa var, şuraya alfa var o zaman. Değil mi bak? Alfa iki, alfa altıya bakıyor. Demek ki bu üçgenin ilgili kenarı bu üçgenin, üçgenin ilgili kenarının üç katı. Yani bunun hipotenüsüne ben A dersem bunun hipotenüsü üç A'dır. O zaman ne diyorum? A E üç A, E D de A. Buradan da istenen oranın üç olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ay maşallah. Bursa.
Murat elindeki esnek telin bir kısmı ile A B C üçgenini oluşturuyor. Kalan parçayı da üçgenin içine D E boyunca yerleştiriyor. Buna göre Murat'ın kullandığı telin toplam uzunluğu kaç santimdir? Arkadaşlar burada da bir taktik geliştirelim. Bu üçgenle büyük üçgenin tek ortak açısı budur. Buna alfa de, buna te, beta de, buna teta diyeceğiz de. Şimdi beta, teta buraya da buraya da lazım. Hangisi beta hangisi teta? Bir tanesini yazalım, göreceğiz bak. İkisinin içinde oran aynı olmalı. Ne demek istiyorum? Mesela teta'nın karşısında küçük üçgende altı var. Büyüğünde teta nedir? Teta'nın karşısında sekiz var. Küçüğünde bilinenlerden yola çıkıyorum. Alfanın bilmiyorum. Beta'nın karşısında ne var? dört var. Küçük üçgende. Büyük üçgende beta'nın karşısında on iki var. Bu oranlar eşit olmalı. Eşit değil. O zaman demek ki ben ilklerini bilemem. Zaten onlara dokunmama gerek yok da. İkincisinde beta ile teta'nın yerini yanlış vermişim. Buraya teta, buraya beta dedim. Olmadı. Buraya teta, buraya beta diyeceğim. Bu sefer kesin olacak. Biliyorum. Bak beta dörde bakıyor. Beta sekize iki katı. Teta altıya bakıyor. Teta on ikiye katıyor. iki katı. Güzel mi? Büyük küçüğün iki katı. Büyük üçgen küçük üçgenin iki katıysa büyük üçgende alfa on dörde bakıyorsa küçük üçgende yediye bakar. Şimdi o zaman şey adamın kullandığı teli öğrenelim. altı santim burada. iki de burada sekiz. on dört de burada yirmi iki. sekiz de burada otuz. dört de burada otuz dört. yedi de burada kırk bir santim uzunluğundaymış Murat'ın kullandığı tel arkadaşlar. Bursa. altı. Oo, sese bak. D E B C'ye paralel arkadaşlar. Aynı renklerle ifade edeyim. D E B C'ye paralel komple. Ama beni ilgilendiren kısmı sadece şurası. Diğerlerine girmeyeyim. Bir doğru bir doğruya paralelse uzantılara zaten hayli hayli paraleldir. Tamam. E F de A B'ye paralel. E F de A B'ye paralel. Yani şuraya da paralel. Benim işime yarayan bu. Verilen açı kenar uzunluklarına göre B D E F dörtgeninin çevresi. Paralel kenar arkadaş bu karşılıklı kenarlar eşit. dokuz ise dokuz. A ise A. Şu üçgende o tekrar tekrar söylediğimiz paralellik varsa şu şuna paralel. Kuralımız neydi? Kısanın kısaya oranı, uzunun uzuna oranı. altının dokuza oranı, A artı altının dokuz artı altıdan on beşe oranı diyoruz. Çapraz hariç her türlü sadeleşirdi. üçe böl üçe böl iki. Böyle düzgün yazmak istiyorum onu. üçe böl iki, üçe böl üç, üçe böl bir, üçe böl beş. Birine A artı altıyı çarptım mı? A artı altı, ikiye beş çarptım mı? on. Buradan A artı B gibi görünüyor. A artı altı arkadaşlar. Buradan da A'nın dört olduğunu görüyorum. A dört ise bu da dört, bu da dört. Bunun çevresi nedir? dört, dokuz daha on üç. on üç de bura çevresinin yirmi altı olduğunu buluyoruz kolay şekilde. Ceyhan.
yedi. Yine önceki sorularda anlatmıştım. Buraya alfayı yapıştırdım mı? Bura teta, bura beta, bura teta olacak. Beta teta ya da teta beta. Bunların yerlerini belirleyeceğiz. Yine oran meselesi arkadaşlar. Mesela beta üç mü? Beta burada olsaydı dokuz olacaktı. üç katıymış değil mi? Teta'ya da bakalım. beş. Teta burada olacak on beş. Aha sağladı. Bura beta, bura teta. Yani iki açıda da aynı oranı vermesi mecburi. O zaman ne diyorum? Bak teta burada küçüğünde beş, büyüğünde teta on beş. beş katıymış büyük üçgen küçük üçgenin. Öyle değil mi? Ee, hata yapmayalım arkadaşlar da. beş, teta beş, teta on beş, üç katı, özür dilerim, beş katı nereden çıkıyor? beşe on beş, üç katı. Büyük üçgen küçük üçgenin üç katıysa büyüğünde on iki ise alfanın karşısı, küçüğünde üçe bölerim. dört olarak da kolay şekilde bulurum arkadaşlar. Üçgenin hani telefonları elinizde büyütüyorsunuz ya, o mantıkla düşünün her zaman bunu. Bursa. Evet, bundan biraz uzaklaşacağız mecburen. Üçgenlerin bazı kenarları ve açı ölçüleri bilindiğinde üçgenlerin bu üçgenlerin benzer olup olmadığı tespit edilebilir. Aşağıda bazı açı ve uzunluk ölçüleri verilen üçgenlerden hangi seçenekteki üçgenler birbirine benzer olmak zorunda değildir? Şimdi arkadaşlar bu açının yeri önemli. Eğer iki kenarını biliyorsam ben, tamam mı? Aradaki açıyı da biliyorsam bir üçgende. Sonra başka bir üçgende iki kenarını biliyorum. Aradaki açı da aynı açı ve bir oran varsa mesela bu açının solundaki kenarı üç bölü iki ile çarptığımı altı buluyorum. E sağındakini de üç bölü iki çarptığımı yine burayı buluyorum. Demek ki bu benzer olmak zorundadır. O zorunda değildir diyemem. ikiye bakıyorum. İşte hata burada. Bu mecbur değilim. Cevap bu da. sekizi yediyi biliyorum. Bir de açıyı biliyorum. on altıyı bak. Yanıltan bu olacak. iki katı. Burada iki katı ya buradaki gibi ama dikkat et. İki kenarın arasında açı olacak. Kenar, açı, kenar benzerliğinden. Tamam mı? Burada mecbur diyemem ben buna. Zorunda değildir dediğim şık bu. Bursa. Devam ki dokuz. Hemen şöyle. Diyor ki bize verilen açı uzunluklarına göre B D'nin D C oranı. Hemen şunu çektiğim takdirde ben göreceğim. A B şu kırılma noktasından bir paralel çekeyim. Dik indirmiş oldum. Paralelse diktir. İkizkenar üçgende ben ne biliyorum? Tabana indirilen dikme iki eşit parça ayırır değil mi? Buraya ben x dersem bu da x'tir. Ve bakın üçgende şöyle bir paralelliği gördüysem buraya ne diyeceğim biliyor musun? Şu parçanın şu parça oranı neyse karşı oranı da eşittir. Yani alt parça üst parçanın iki katı ya. Bu da bunun iki katı olacak. E bunun iki katı iki x'tir. Buraya iki x olacağına göre buraya x kalıyor. B D ne? X. D C nedir? iki x. Buradan da istenen oranın bir bölü iki olarak bulunduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Adana.
Gel. Üçgenle ilgili özelliği burada anlatacağım sorunun içinde. A B C üçgeninin A B A C kenarları birbirine paralel çizgilerle eşit aralıklar parçalara ayrılmıştır. Mavi, buna göre mavi boyalı alanlar toplamının turuncu boyalı alanlar toplamına oranı. Arkadaşlar bir üçgenin bir kenarı hep ortalarda ayrılmışsa, yani eşit parçalara, diğer kenarı da buralar mecbur paralel olmak zorundadır. Bir diğer özellik de şudur. Tek sayılarla alan belirlenir. Yani buranın alanı A ise bir A, üç A sırasıyla çok büyük pratiklik bu. beş A, yedi A, on bir A, dokuz A, on, pardon yedi, dokuz, on bir, on üç A gibi gider tek sayılarla. Hani bunun ispatını yapmaya şu an gerek yok, soru çözüyoruz. O zaman ben bu bilgilerle diyeceğim ki mavilerin alanının toplamının turuncuların alanına oranı. Maviler A, beş A'da altı A. Bu kuralı bilirsen tabii bir ton formülasyondan kurtuluyorsun. Yok işte şuradan çekeceğim, şura A, A, buraya da A olacak gibi ekstra şeyler kullanmayacaksın. Turuncuların toplamı üç, yedi daha on A. Bunu da anladık. Güzel. A'lar gider altı bölü on. iki ne de sadeleştirdiğimde üç bölü beş gibi afili güzel bir cevap yakalıyorum. Denizli diyoruz arkadaşlar. on bir ile bitiriyoruz. Güzel bir soru. D E V C'ye paralel. Tamam, paralellik bu sorularda çok kurtarıyor bizi. Tamam. E güzel. Verilenlere göre X. Paralellikte arkadaşlar şuraya bakın. Alfa, alfa bak. dörde altı. iki üç oranı var. İlişkili açı gibi düşün. B'ye B. Beta küçük üçgende ne varsa bunu üç bölü iki katıdır. Yani iki K'ya üç K oranı var. Bura iki M ise burada üç M olmak zorunda bak. İstersen oranla küçüğünde alfada küçük üçgende alfanın karşısında dört, büyüğünde altı var. Küçük üçgende beta'nın karşısında iki M var, büyüğünde üç M. Bak on iki M eşittir on iki M, bu sağlıyor. Tamam. O zaman bir de şu oranı yakalayacağız arkadaşlar. Bak bunun bunu oranı bunun bunu oranla eşittir gibi bir e, teoremimiz vardı. altının iki M'ye oranı eşittir altı artı x'in üç M oranıdır diyoruz. Şimdi M'ler gitti. ikiye böl bir, ikiye böl üç. Çaprazlar her türlü sadeleştirdi. birine altı artı x'i çarptım aynısıdır. X artı altı da diyebiliriz. üç ne? üçü çarptım mı dokuz. X'in de buradan üç olarak bulunduğunu görüyoruz arkadaşlar. O zaman da ne diyoruz? Nerede? Edirne diyoruz doğru cevabımız. Bu testi de bitirdik hele şükür. Umarım faydalı olmuştur. Bir yani gidişat, temel soru tarzlarını görmeyle ilgili size faydası olmuştur umarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.